Şu an olduğun yerden olmak istediğin yere ulaşmak için yapman gereken tek şey bu videoyu sonuna kadar izlemek. Herkese selam arkadaşlar. Sizlere bugün harika bir video çekeceğim. Çünkü yıllar boyunca benim de kendi hayatımda yaşamış olduğum problemleri bir anda nasıl bırakıp da arka tarafta istediğim şeylere odaklandığımda, istediğim finansal özgürlüğe, istediğim işle, istediğim hayata ve istediğim diğer atmosfere nasıl sahip oldum, sizlere bunu adım adım anlatacağım. Ve sizler de şu an cebinizde bir kuruş para olmasa bile bu öğrettiğim taktikle belki milyon dolarlara sahip olabileceksiniz. Şimdi öncelikli olarak bu videoyu çekmemdeki amaç, uzun bir süre düşündüm. Şu an kahve molamdayım. Çok sevdiğim eski bir parka geldim. Öğle molası, kitap ve biraz kafa dinleme molası. Umarım sizler de şu an iyisinizdir. Nerede olduğunuzu bilmiyorum. Dünyanın her neresindeyseniz iyi ki varsınız. Şimdi bu videoda anlatmaya çalıştığım şey aslında en başta anlattığım şey finansal özgürlük. Peki finansal özgürlüğü sağlamak bu kadar kolaysa sizce neden insanlar bunu herkes başaramıyor ya da başaramayan insanlar niye size bunu imkansız olarak göstererek sizin başarmanızı istemiyor? Uzun bir süre boyunca bu hayata, ticarete girdiğinizde sizin önünüze çıkacak çok engeller olacak. Ticareti yapsanız dahi, arkada para kazansanız dahi, arkadaşlarınız, sevdikleriniz ya da ailenizden insanlar bile size inanmayacak, belki sizinle alay geçecek ya da size gülecekler bu yaptığınız şeyden kaynaklı. Fakat bu bakışı ve tutumu değiştirebilmek biraz da sizin inandığınız şeylerle alakalı. Yani hayatınızdaki her şeyi nasıl bir anda köklü şekilde değiştirirsiniz? Şimdi gelin adım adım yapmanız gerekenleri, kalem, kağıt nasıl hatırlayacaksınız, bir not alacağınız bir şey tutun. Çünkü burada adım adım anlatacağım şeyleri uyguladığınızda bir hafta sonra, belki bir saat sonra bana özelden mesaj atmaya başlayacaksınız. Çünkü bu benim hayatımı değiştirdi ve sizin de değiştireceğini ümit ediyorum. Çünkü yaşamsal ve deneyimsel olarak kendim tecrübe ettim. Herkes de çalışır mı bunu bilmiyorum ama çalışması için gerçekten herkese dua ediyorum. Peki, şu an belki istediğin hayatı yaşamıyorsun. Belki şu an istediğin işe sahip değilsin. Belki şu an istediğin yerde olmuyorsun ya da istediğin arabayı alamadın hala ya da arka tarafta ne istiyorsan ulaşamadın ve kendine hep şunu söylüyorsun. Param olunca şunu yapacağım, arabam olunca şunu yanıma alacağım, evim olunca evleneceğim, şuyum olunca şunu yapacağım. Eğer sen de şu an kendine bunları söylüyorsan, param olunca kurs satın alacağım, param olunca dünyayı dolaşacağım. Eğer bu sözleri sen söylüyorsan ilk önce değiştirmen gereken yerden başla. Çünkü içten dışa doğru gitmemiz lazım. Dıştan içe doğru gelirsek bir şeyler doğru olmayacaktır. İnsanlar her şeyi dışarıda arıyor. Kurtarıcıyı, başarıyı vesaire. Hayır. Siz kendinize yettiğiniz zaman dışarıdaki herkes size yetmeye başladığında zaten daha çok yetecek şeyler çıkacak karşınıza.
Öncelikle bu kafa yapısını kesinlikle değiştirmeniz lazım. Hiçbir işe atılmadan önce bir şey olunca bir şey yapacağım, bir şey diyeceğim demeyin. Bill Gates'in çok güzel bir hikayesi var. Yurt dışına iki kere çıktığı zaman, ilk başta zengin olmadığı zaman da havalimanında bir insan gelip ona gazete veriyor. Diyor ki bugün çok güzel haberler var, oku diyor. Bill Gates de diyor ki yetecek fazla param yok, kalsın diyor. Sorun değil diyor. Ben sana karımdan paylaşıp verebilirim diyor. Sadece oku çünkü güzel haberler var. Belki senin işine yarayabilir diyor. Bill Gates kabul ediyor. Sonra Bill Gates zengin oluyor. Dünyanın en zengin insanlar arasına giriyor ve tekrar o havalimanına geldiğinde tekrar yıllar sonra o insanı görüyor. Ve yine aynı şekilde geliyor. Bu sefer de Bill Gates'in cebinde bozuk para yok. Diyor ki bak bu sefer de bozuk param yok diyor. O da diyor ki sorun değil efendim diyor. Yine güzel haberler var. Belki işinize yarar. Lütfen okuyun. Bu bilgi belki sizin için çok değerli olabilir. Çünkü bilgi gerçekten geldi mi kabul etmemek yapacağınız en büyük yanlış olacaktır. O yüzden her gelen bilgiye açık olun arkadaşlar. Kabul edin gelsin. Bill Gates de aynısını yapmış. Sonra gitmiş. Aradan sonra yıllar sonra çok zengin olup dünyanın en zengin insanı olduğunda aklına bu adam gelmiş. Ve tekrar aynı havalimanına giderek bu adamı aramaya başlamış ve bu adamı bulmuş ve demiş ki dile benden ne dilersen, ben şu an dünyanın en zengin insanıyım ve istediğin her şeyi sana yapabilirim. Beni hatırladın mı demiş. Evet hatırladım, Bill Gates'sin sen demiş. Süper demiş. Bana iki kere bir tane gazete vermiştin dedi. <clears throat> Demiş adam Bill Gates'e. Adam da Bill Gates'e demiş ki hayır ben sana iki tane gazete verdim. Yani adam o kadar iyi hatırlıyor Bill Gates'i. Süper işte dile benden ne dilersen demiş. Bill Gates'e adam bakarak şöyle demiş. Çok teşekkür ediyorum güzel teklifin için ama benim böyle bir şeye ihtiyacım yok. Ben onu gerçekten sana faydalı olsun diye yaptım demiş. Bill Gates demiş ki lütfen iste, yani burada çekinecek bir şey yok demiş. Ben şu an dünyanın en zengin insanıyım deyince adam şunu söylemiş. İyi hoş söylüyorsun da Bill Gates. Ben sana cebimde para yokken verebildim. Sen şu an cebinde para varken bana ancak verebiliyorsun demiş. Ve Bill Gates orada gerçekten yaptığı dünya konuşmalarından bir tanesinde diyor ki dünyanın en zengin insanı ben değilim, ben ikincisiyim diyor. Birincisi kim? Bizim bilmediğimiz kimse birisi var mı diyorlar. O da diyor ki evet var diyor. Bu gazeteci adam yokken bile verebilecek kadar zengindi diyor. İşte bu kafa yapısına sahip olursanız, bir şeylere sahip olduğunuz zaman illa bir şey olacağını düşünüyorsanız bu tamamen yanlış. Ben de yıllar önce param olunca şunu yapacağım, param olunca bunu yapacağım dedim. Param olduğunda hiçbirini yapmadım. Emin olun öyle olmuyor çünkü. Param olunca dünyayı dolaşacağım. Paranız var, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz ama bir şeyi bir amaca bağlıyorsanız o şey olmayacağı tartışılmaz. Belki bazı zamanlarda olabiliyor ama bunun için en önemli olan şey sizin harekete geçmeniz arkadaşlar. Varmış gibi hareket etmeniz. Yani o dediğiniz şeyler sizde olsaydı şu an hayata nasıl bakardınız, nasıl giyinirdiniz, nasıl hissederdiniz? Burada çok ince bir çizgi koymak istiyorum. Çoğu insan Zengin olmayı, kredi kartlarıyla önüne gelip her şeyi alıp da nasıl olsa evren bana para verecek kafasıyla yaptığı için ne yazık ki çok da başarılı olamıyor. Lütfen bu kafa yapısıyla değil. Zengin insanlar yatırımcı insanlardır. Ben her zaman söylerim, evren her zaman kendini üretecek bir sistem içerisindedir. Peki bize bu kıtlık bilinci nereden geliyor? Geçmişlerimizden, atalarımızdan. Evrende bir tane tohum gökyüzünden yeryüzüne indiği zaman bir tane ufacık tohum bir ağaç oluyor. Ağaç meyveler veriyor binlerce. Bütün meyveler içerisinde binlerce çekirdekle yere düşüyor ve on binlerce ağaç üretiyor. Ve aynı şekilde sonsuza dek devam ediyor. Evrenin çalışma sistemi bu şekildedir. Sürekli olarak kendini yeniler. Sizin cebinizdeki para da, aşk da, sevgi de, her şey de aynıdır. Çünkü hepimiz bir kaynağa bağlıyız. Eğer işinizi, aşkınızı, hayatınızı, ruhunuzu kaynağa bağlarsanız istediğiniz her şeye saniyeler içerisinde sahip olursunuz. Çünkü ben bu şekilde sahip oldum. Arka tarafa baktığımda ne gece gündüz çok çalışmamın, 15-16 saat çalıştım. Ve çok çalışmanın beni çok zengin edeceğini düşündüm. Çok şey öğretti, ayrı bir konu. Fakat zaten bana sahip olduğum bir şey için neden bu kadar çok çalışmam gerektiğini anladığımda çalışmayı bıraktım. Şimdi hayatın tadını çıkartıyorum. Ve şimdi sizin de aynısını yapmanız için size göstermiş olduğum sistemde herkesin kendi işini yapması gerektiğini anlamanızı istiyorum. Para için çalışarak özgür olamazsınız. Bunu ne yaptığınızın, işin ne olduğunu hiç bilmeden söylüyorum. Paranın görevi kendisi için çalışmaktır. Ve o kendisinin sahibi sizseniz sizin için çalışacaktır. Bugün ömrünüzün sonuna kadar çalıştığınızda 1 milyon TL bile kazanamıyorsunuz. Fakat bugün internette belki ben şu an bir videoyu çekerken arka taraftan yaptığım bir satıştan o parayı kazanabiliyorum. Ve benim gibi binlerce, milyonlarca insan var yeryüzünde. Bunu söylememdeki sebep insanların, herkes kendi görevini yapmalı. Sizin göreviniz, bu dünyaya gelme göreviniz kendinizi en iyi hale getirebilmek. Dünyada herkes çok yetenekli. Siz şu an izleyip "Aa, benim yeteneğim yok" diyorsanız kendinize yaptığınız en büyük yanlışı yapıyorsunuz. Çünkü dünyada sizden bir tane var. Ve sizi yaratılış amacınızdaki şeyi de sizden başka kimse daha iyi yapamaz. Yani bunu aklınızdan çıkartmayın. Belki dünyanın en iyi muhasebecisisiniz, belki dünyanın en iyi avukatısınız, belki dünyanın en iyi yazarısınız, şiirisiniz, ressamısınız. Her neyse. Sizden verilmiş bir yetenek var ve bu yeteneği bulduğunuzda dünyanın en iyisi olacaksınız. Ve bu yeteneği hala arıyorsanız bence aramaya devam edin. Benim 2 senemi aldı. Bu sorunun cevabı aslında bu şeyi bulmaktaki soru aslında kilit soru. Para kazanmasam bile hangi işi yaparım? Şimdi diyeceksiniz ki para kazanmadan iş mi yapılır? Evet. Bunun cevabını bulduğunuzda zaten sınırsız para kazanacaksınız.
İşte bu bakış açısına geçtiğiniz zaman hayatta bir şeyler başarılı olabiliyor. İkinci önemli noktalardan bir tanesi konfor alanı. Ben çok dünya turlarına çıkıyorum, seminerlere, Türkiye'ye ve farklı ülkelere gidiyoruz. On binlerce insanla tanışıyorum bu seminerlerde. Geliyorlar, benimle tanışmak istiyorlar. Bana hayallerini anlatıyorlar. Paraları olduğunda neler yapacağını, nelere başaracağını söylüyorlar. Beni çok heyecanlandırıyor. Fakat baktığınız zaman buna ulaşmak için ne yapıyorsun diye sorduğumda ya işte işe gidiyorum, akşam eve geliyorum. İşte yarım saat YouTube'da videolarına bakıyorum. Evet, öyle. Bu şekilde bu amaçlara ulaşmak neredeyse imkansız arkadaşlar. Çünkü niye? Buradaki olay şu. Enerjinizi nereye veriyorsanız oradan oraya büyütürsünüz. Yani şimdi bir insanın hayali için işe gidiyorsanız ki burada küçümsenecek ya da yanlış yapılacak bir durum yok. Ben de yıllar boyunca çiftlikte, fabrikalarda pislik bile temizledim. 1,5 seneye yakın çiftlikte çalıştığım zaman bununla utanılacak bir şey yok. Bunda utanılacak bir şey yok. Çiftlikten arkadaşlarım geldi. Sonra bunlar hayatınızdaki bir sonraki adıma geçebilmeniz için bir kademe, yani merdiven basamağı gibi düşünün. Eğer siz orayı sadece merdivenin bir basamağı olarak görürseniz ömrünüzün sonuna kadar o işte çalışırsınız. Fakat bence hayat bunlar için çok kısa. Ve demeye çalıştığım şey, herkes kendi işini yapmalı. Para sizin için çalışmalı. Siz para için çalışmamalısınız. Sevdiğiniz şeyleri yapmak için kendinize zaman ayırıp kendinizi doldurmalısınız. Öğretmelisiniz. Kendinizi geliştirmelisiniz. Olduğunuz yerde sayarak hep aynı farklı sonuçları almayı beklemek gerçekten çok zor. Burada enerjinizi nereye koyuyorsanız o koyduğunuz şeylerin sonuçları karşınıza geliyor. Yani demeye çalıştığım şey, eğer para kazanmak istiyorsanız enerjinizi paranın olduğu yerlere koyun. Bu eğitim olabilir, bu kitap olabilir, bu insanlarla beraber olmak olabilir. Bugün bir kahve içmek, yani İngiltere'nin Londra neredeyse dünyanın en pahalı yerlerinden bir tanesi. Şu an yanlış bilmiyorum ama herhalde 3 pound gibi bir fiyat verdim. Bunu bu İngiltere'nin en pahalı otellerine de gittim. Ve orada da içtim. Orada da 3,5 pound, 4 pound. 4 pound'un üstüne çıktığını görmedim bile.
Yani geceliği binlerce pound olan otellerde bile bir kahve 4 pound, 5 pound maksimum. Şimdi seçim şudur. İsterseniz bu kahveyi coffee shop'ta içebilirsiniz. Ya da isterseniz aynı parayı vererek dünyanın en zengin otellerinin içerisinde içersiniz. Niye biliyor musunuz? Orada tanışacağınız insanlara bakın. Etrafınızda gördüğünüz insanlara bakın. Onların nasıl davrandıklarına bakın. Onlardan biriymiş gibi davranın. İngilizlerin çok güzel bir lafı var. Fake it till you make it. Herhalde böyle bir şey. Yani sahte davran ta ki gerçeğini yapana kadar. Ve gerçekten olduğunu görünce sizler de şaşıracaksınız. Niçin bunu diyorum? Aynı parayı vererek dünyanın en zengin otellerinde de takılabilir ve lobilerinde oturup böyle insanlarla da beraber olup iş yapabilirsiniz, işinizi geliştirebilirsiniz. Yapacağınız çok şey var. Seçim sizin. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Siz diyorsunuz ki mesela o oteller çok pahalı, ben ona para veremem, ona verecek param var arkadaşlar. Herkesin evrende istediği kadar parası var. Kim ne derse desin sadece onu göremiyor. Para her yerde. Parayı görebilene, aşkı görebilene, sevgiyi görebilene her şey var bu dünyada. Sınırsız. Yaratılan sistemde her şeyin, çoğu arkadaş söylüyor, ben bazen görüyorum yorumlarda, bu fakir zihniyetin belirtisi zaten. O zamanında bende de vardı çünkü. Bunu kırmak çok zor, yıllarımı aldı. Madem o kadar çok kazanıyorsun, neden bunu insanlara öğretiyorsun? Ya da neden bunu satıyorsun? Şimdi ben de yıllar önce bunu kesinlikle yapacağım en son şey olarak görüyordum. Yani niye bunlara söyleyeyim ki, arka tarafta dünya para kazanıyorum, o ürünleri niye başkalarına göstereyim diye düşündüm. Sonra bir gün kırılma noktasına geldiğimde şöyle bir şey dedim. Evrende herkesin rızkını veren yaratıcı bir sistem varsa ben başkalarının rızkını nasıl engelleyebilirim ki? Engelleyemem. Öyle bir niyetim de yok zaten. Dedim ki herkes öğrensin, herkes kazansın. Ve şunu öğrendim. İnsanlar gerçekten sevdiği bir şeyi paylaşınca daha çok sahibi oluyor. Yani ne kadar çok benim, benim, benim diye elimde tutarsanız etrafınıza bakın. Paraya, pula ne kadar çok benim, benim, benim derseniz o şey o kadar daha çok sizden gidiyor. Kimse kimsenin değil, hiçbir şey. Sadece biz bir şeyleri başarmaya çalışıyoruz ve o sürede de her şey bize hediye ediliyor. Öyle düşünmek size her zaman daha çok şey getirecektir. Ve dedikleri çok doğruydu. Neden ben bunu insanlara gösteriyordum? Sonra bir göstermeye başladım. Şu an belki 1 milyonun üzerinde dünya genelinde insanlar milyoner oldu, kendi işini kurdu. Ben de onlardan biri oldum. Çok çok güzel duygu. Tartışmasız. Bugün özgürsün. İstediğin şeyi istediğin zaman yapabiliyorsun ve etrafımda bu kafa yapısına sahip daha çok insanla olduğum zaman da daha çok bu tarz şeylere sahip olup daha çok işlerimizi büyütüyoruz. Her tarafta. Hem onlar kazanıyor hem biz kazanıyoruz. Yani sebebi bu.
Çünkü benim inandığım gerçek ilahi sistemde zaten her şeye sahibiz. Şimdi diyeceksiniz ki para kazanmak o kadar kolay mı? Olay para değil arkadaşlar. Şu an cebinizde 3. kısımda kendinize sormanız gereken şu. Cebinizde X miktar para olsaydı, diyelim 20 milyon pound, şu an nasıl davranırdınız? Nasıl hareket ederdiniz? Ne yapardınız? İlk heyecanınız ya da ilk duygunuz ne olurdu? Tartışması şu an herkes yazıyordur. Ev alırdım, araba alırdım. Hayır arkadaşlar. Elbette ki alırsın. Sınırsız zaten. Fakat bu değil olay. Evrene ve kendine gerçekten geliştirebilecek çoğu, şimdi diyecek ki o zaman ben faize yatırım zaten yeter. Evet, bunu da yapabilirsin ama yapmaya çalıştığınız şeyin bir amacı olmalı. Paranın bir araç olduğunu öğrendiğinizde amacın ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Zaten 3. kısımda konfor alanından çıkıp bir şeyleri yapmaya başladığınızda amaçla araçların ne olduğunu anlıyorsunuz. Ben bu süreçte bunu öğrendim. Amacınız para olursa hiçbir zaman belki para kazanamayacaksınız ya da belki belirli bir seviyede kazanacaksınız. Biliyorum gerçekten bu kafa yapısını değiştirmek çok zor. Çünkü para için çalışmıyorsak ne için yaşayacağız, değil mi? Yanlış. Bize öğretilen sistemde paranın zaten kendisi için çalışabiliyor. Çünkü arka tarafta milyon dolarlık şirketlere baktığınızda, ben de onlarla çalışıyorum bazen. Sahipleriyle görüştüğümde, iş yaptığımızda arkadaşlar arka tarafta çok basit bir sistem olduğunu görüyorum ve o basit sistemin üstünde milyon dolarlık şirketler kurulmuş. Olayın sadece şu olduğunu görüyorsunuz. Konuştuğum her insanın çoğu, yani %80'i bana şunu söylüyor. Daha iyi ürün üretebiliriz, insanlığa daha çok yardımcı olabiliriz, şu yaptığımız şey daha iyi olabilir. Yani demeye çalıştıkları şey, benim de yıllardan beri dediğim şey, ne kadar daha çok insana yardımcı olursanız o kadar daha çok para kazanırsınız. İnsanlar bunu keşfetmiş daha önce. Yani Edison lambayı buldu. Şu an dünyada yok ama hala dünyanın her yerinde lambayla aydınlanıyoruz. İşte böyle çığır açacak işler yapmak lazım. Belki hiçbir bilginiz yok, şu an hiçbir eğitim almadınız, üniversite okumadınız, hiç üzülmeyin. Ben 2 tane üniversite okudum arkadaşlar ve gün sonunda yaptığım işin okuduğum üniversitelerle alakası yok. Ve 6 sene gibi bir süremi de bu üniversite sürecine verdim. Yani demeye çalıştığım şey, <clears throat> okul insanın beynindedir. Fakat bugün bir doçent doktor olabilmeniz için yılda yaklaşık 15 tane kitap okumanız gerekiyor ve bunun sunumunu yapmanız gerekiyor. Ben bu süreçte bu şeyleri ararken neredeyse bir haftada 15 tane kitap okuyordum. Kendinizi eğitebilirsiniz. İnternette, kütüphanelerde ücretsiz binlerce kitap var. Alanında uzman olmak istediğiniz konuya odaklanırsanız amacınıza daha hızlı ulaşırsınız. O yüzden amacınız kendinizi doldurmak olsun. Burayı doldurmadan aşağı doldurmaya çalışırsanız cebinizi hiçbir zaman dolmayacaktır. Dolsa bile geldiği gibi gider.
Fakat aklınızı doldurursanız, ki bunun en güzel örneklerinden bir tanesi benim 7 yıl önce, özür dilerim aşağı yukarı evet 7 yıl, 5 yıl önce gibi bir süre herhalde, tam hatırlamıyorum, 5-6 yıl gibi bir süre önce çok büyük bir batak döneminde girdiğimde bütün her şeyimi kaybettim. Fakat yepyeni bir sayfa açtığımda kendime o şeyleri nasıl yaptığımı biliyordum. Ve bu şeyleri yapmak benim yaklaşık 6 ayımla 1 yılımı aldı tekrardan. Belki herhalde bir 10 ile 100 katı fazlası arasında bir rakam, tam bilmiyorum rakamsal rekoru ama fazlasını kazandım. Çünkü niye? Bu bilgiye teknik olarak sahiptim. Gary Vee de çok güzel bir söz söylüyor. Diyor ki bugün diyor ben yaptığım işlerde diyor her şeyi tekrardan kurup yapabiliyorum diyor. Yani demeye çalıştığım şey bilgi sahibi olun. Çoğu insan diyor ya niye eğitim almalıyım? Ben bugün hala eğitim alıyorum arkadaşlar. Eğitimin sınırı yok ki. Öğrendiğiniz kadar kazanırsınız. Ve dördüncüsü ve son, hayal gücü. Hayal gücü kafanızda kurduğunuz dünyanın dışarı yansımasıdır arkadaşlar. Bilinçaltınızda düşündüğünüz her şey neyse siz ona dönüşürsünüz. Eğer paramın olmadığını düşünüyorsanız, borcunuzun olduğunu düşünüyorsanız o şeyleri daha çok çoğaltacaksınız. Borcum varsa düşünmeyeyim mi diyeceksiniz. Hayır, düşün tabii ki ama yapıcı düşün. Yapıcı düşünmek şöyle bir şeydir. Evet, borcum var, ödemem gerekiyor. Şimdi borcum diyelim o 10 pound. Şimdi ben nasıl 1 milyon pound kazanabilirim? Düşünce yapınızı üretmeye çevirdiğiniz zaman ve alfa moduna geçtiğiniz zaman o düşündüğünüz şeylerin zaten otomatikman kendi kendine çözüldüğünü göreceksiniz. Enerjinizi nereye verirseniz o şeyi büyütüyorsunuz. Büyüttüğünüz şeyin ne olduğunu çok iyi seçmeniz lazım. Bu hayatınızın her anlamında geçerli. İnsan seçerken, arkadaş seçerken, ev alırken, araba alırken, işinizi yaparken, kendinizi yenilerken. Yani demeye çalıştığım şey bilinçaltınızı kodlamanız ve bilinçaltınızı sadece başarı ve istediğiniz şeylere odakladığınıza emin olmanız gerekiyor. Gün sonunda hayat çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Ben yıllar önce Türkiye'deydim. Çok genç yaşlarda Litvanya'da yaşamaya başladım. Şimdi İngiltere'deyim. Ve şimdi bu İngiltere'den de dünyanın her yerine inandığım şeyi binlerce, milyonlarca insana ulaştırarak inandığım hayalin peşinden takım arkadaşlarımızla beraber Okyanus şirketi ve kurmuş olduğumuz diğer şirketlerle beraber ilerliyoruz. Ve her geçen günde daha büyük ve güzel işler yapıyoruz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bunu yapan bensem teknik olarak siz de çok daha iyisini de yapabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey bu anlattığım 4 adımı hayatınızda uygulamak. Belki zaman alabilir, belki enerjinizi alabilir ama gün sonunda hiçbir şey yapmadan para kazanabileceğinizi ve istediğiniz her şeye sahip olduğunuz için de istediğiniz kadar eğlenip bu hayatın tadını çıkartabildiğinizi anladığınızda vay be, yıllar boyunca ben niye çalıştım diyeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. İngiltere, Londra'dan herkese selamlar.